Selamlar, ben Fasya. Bugün sensörler, veriler ve yapay zeka konuşurken çok sık karıştırılan bir farktan bahsetmek istiyorum. Ölçmek ve yorumlamak arasındaki farktan konuşmak istiyorum. Şimdi ana fikir olarak bilmeniz gereken şey şu: sağlık teknolojilerinde sensörler, kameralar, algoritmalar bize çok fazla veri sunuyor. Ama şunu da bir netleştirmemiz gerekir. Sensör ölçer, algoritma hesaplar, klinik karar yine insana aittir. Peki sensörler ne yapar? İşte bir EMG elektroduyla kas aktivitesini ölçersiniz ya da işte bir ivme ölçerle hareketi sayısallara dökersiniz. İşte bir kamera eklem açısını hesaplar falan. Bunların hepsi ölçümdür. Yani bu ölçüm tek başına bir anlam ifade etmiyor ama. Klinik yorum burada nerede başlar peki? Yani diyelim ki bir algoritma şunu söylüyor. Yani geçen videoda da benzer bir örnek vermiştim. İşte omuz fleksiyon açısı 10 derece artmış demiştik mesela işte. Ama yani bunun neyden kaynaklandığını bilmek önemli. İşte algoritma bu kısımda duruyor. Yani bu kısımda konuşması gereken şey, iyi gereken kişi klinisyen oluyor. Peki yapay zeka nerede durmalı? Yani bu şeyde nerede olmalı? Yapay zeka çok güçlü bir araç bence ama çok karar verici olmaması gerekiyor. Çünkü yapay zekanın sorumluluk alma durumu yok. Ama insanlar sorumluluk alır. O yüzden insanın, yani burada klinik yorumlayacak kişinin burada ana konumda olması gerekir. Yani sağlıkta doğru, yani sağlık sektörü, yani sağlık için, sağlık sektörü için konuşursak yapay zeka karar destek sistemidir. Yani karara yardımcı olur. Alacağınız karar için size yardımcı araç olabilir ancak. Yani önerir, işaret eder, patern gösterir ama son sözü asla söylemez. Bu yüzden sağlıkta teknoloji konuşurken şunu unutmamak gerekiyor. Daha fazla veri daha iyi karar demek değil. İyi karar doğru ölçüm, doğru bağlam, doğru klinik yorum ile oluşur. Bir sonraki videoda daha teknik örneklerle bunu açıklayacağız. Tekrardan görüşmek dileğiyle.